İki yüz bin lira istiyorum.
Neden?
Asistanlığa geri döneceğim. T U S dershanesi için.
Benim sokağa atılacak iki yüz bin liram yok.
Benim de vazgeçmeye niyetim yok. Doktor hanım. Ee, evet, buyurun. Buyurun. Esnaf gibi. Buyurun mu denir? Ee, e, pardon doktor hanım siz misiniz? Benim. Şikayetiniz neydi?
Doktor hanım. Bahar hocam.
Doktor hanım diye sen mi seslendin biraz önce?
Evet. Aslında basit bir kelime. Ama istiyorsan seni kırmayayım, bir daha sesleneyim. Doktor hanım, Bahar hocam.
Benim dengemi bozmayınız.
Lan! Sen nasıl uyuyorsun lan? Nasıl uyuyorsun sen böyle rahat rahat gevşek gevşek nasıl uyuyorsun? Bir de böyle ortalıkta olur olmadık hareketler yapıyorsun yani aynı hiçbir şey değişmemiş gibi. Herkes seni böyle ahlaklı bir adam zannediyor ya. Ben seni biliyorum oğlum, ben seni biliyorum. Senin ne kadar ikiyüzlü bir adam olduğunu biliyorum. Pislik! Hayvan!